Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra muhabbet kuşlarıyla birlikte bir video yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradaki sarı güneş, şuradaki mavi maviş. Evet. Bu arada şundan da bahsediyorum arkadaşlar. Eşyamız şöyle alayım azıcık. Bu eşyamız akıllı yanlık arkadaşlar. Küçükçe bahsettik. Kuşlarımızı görüyorsunuz, enerjileri ile birlikte hareket ediyorlar şu an. Çekmemi mi istiyorsanız bir fotoğraf basıyorum şu an arkadaşlar. Bastım. Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ne olmuş? Gel buraya güneş. Göstermek istiyorum size, yakın aldım şu an arkadaşlar. Evet, gösteriyorum güneşi. Yakından şu anda. Hop. Hı. Gagasını göstersin. Hı. Şurada. Bu arkadaşlar şu adamı göstereceğimden kuyruğu kısa. Hemen söyleyeyim size. Hop. Hı, gördüğünüz gagasını. O niye olduğunu bilmiyorum. Bakın. Bakın. Kuyruğu uzun. Kuyruğu kısa. Farkı gösteriyorum arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, bu videodan biraz hızlıca alabiliyoruz. Görüşürüz.